Almamız lazım. Kumaş karışık olduğu için pek fazla gözükmüyor ama bak tam şu şekilde. Bunu dikildiği yerden katladım. Aynı hizayı benim buraya çizmem lazım. Tam dikişin olduğu yerden. Böyle. Sonra tamam. Kol oyuncusunu çizdim mi? Ben bunu çevirdim böyle. Boyunu da alalım buradan. Şu. Aldıktan sonra bunu şimdi tekrar öbür tarafa çeviriyorum. Zaten iğneledim, o oradan kaymaz. Tam ortasından iğneliyoruz kolu. Bir de çizgi yaptım ya. Şimdi aynı şekilde kolun bu tarafını.
Kolun düz boyu olmuş oldu biraz.
Evet. Kolun düz boyu olmuş oldu, tamam mı? Yine aynı ben bunu buradan çiziyorum. Şu şekilde şu taraflarını kullanabilirsiniz bak.
İşe yarıyormuş hocam.
Bunlar çok işe yarar. İşte kullanmanız gerekiyor sadece. Kol altı.
İki kol mu çıkardın hocam?
Şimdi. Şimdi kolun bu tarafını. Bak yine çevirdim.
Yine aynısı.
Bizim için önemli olan sadece bu oyuntu. Diğer her tarafları birbirine eşit zaten.
Yani iki kol.
Evet. Kolun önü ve arkası. Bunun da aynı şeklini almam lazım benim. Bak dikiş yerinden. Gelişi güzel katlamıyorum. Sadece dikiş yerini katlayıp geliyorum. Gördünüz mü? Bunu da aynı böyle. Ama kol oyuncusuna güvendiğiniz şeyleri yapın. Çünkü kimileri giyle giyle çok aşınıyor. Size tam oturan, yani evet ben bunun duruşunu beğeniyorum dediklerinizi yapın, tamam mı?
Hı hı.
Şimdi çıkartıyorum artık. İştecik benim şeklim biraz yerine göre karıştı mı? Şey makas nerede? Ver bir dakika.
Çıktı kol. Kolunda düz boyuna dikkat et.
Aynen öyle. Ben bunu Benim için tek farklı olan şurası. Şu şuralar hepsi aynı zaten. Kol altını altına getiriyoruz. Burayı eşit kesiyoruz, tamam mı? Benim için tek şey olan şuranın geniş, arka her zaman geniş olur. Ön tarafı ona göre biraz daha dar olur. Bizim ona dikkat etmemiz lazım. Tamam mı?
Bir santim oradan dişi, dikiş payı vermek isteseniz de verebiliriz değil mi hocam keserken? Şimdi şu laylonu keserken.
Kesen tabii. Aynen aynen. Onu sen hani ben dikiş paylı kullanmak istiyorum diyorsan öyle kesebilirsin.
Ha. Hı hı.
Bunun dikiş payı yok hocam.
Tamam mı? Bunun dikiş payı yok.
Şimdi bu naylonu kestim.